Evet arkadaşlar, şimdi gazeteli oje yapmayı öğreneceğiz. İstekleriniz varsa Ebru sanatı oje gibi sevdiğiniz resimden, sevdiğiniz hani ünlüden oje gibi şeyler yapabiliriz. Malzemelerimiz kolonya, şeffaf oje. Normalde beyaz oje olması daha iyi, daha güzel durur. Ama şu an bunu gece çekiyorum. Beyaz oje almaya gidemedim. Benim de beyaz ojem bitti. O yüzden açık bir renk kullanacağım. Ve gazete parçaları malzemelerimizden şimdi başlayabiliriz. İlk önce belirlediğimiz rengi tırnağımıza sürüyoruz. Ben ojemi sürdüm. Şu an garip gibi gözüküyor telefondan. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Ama bunu sürürken 2 kat, 3 kat falan sürelim. Daha güzel gözüksün. Şimdi kurumasını bekleyelim. Evet, şimdi tırnağımız kurudu. İkinci aşamaya geliyoruz. İkinci aşamamız gazeteyle kolonyaları ıslatma. Evet, şimdi kolonyayı döküyoruz. Evet, böyle ıslanacak. Sonra bunu parmağımıza koyuyoruz ve 10-20 saniye bekletiyoruz bastırarak. Ve ojemiz oldu. Bunu da fark ettim. Pembeyle de güzel oluyormuş. Evet, şimdi daha kuvvetli olması için üstüne şeffaf oje sürüyoruz. Ve şeffaf oje de sürdük. Burada belli olmuyor ama daha kuvvetli olacağını ve daha zor çıkacağına eminim. Benden daha güzel, daha Ebru sanatı gibi videolar istiyorsanız videonun altına yazabilirsiniz.